Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl yapacağız. Yanımda kuzenim var. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada kuzenimin adı Enes. Belki bunu da takip etmeyi unutmayın. Ben kanalın adını bilmiyorum. Söyle bakalım kanalını.
Arkadaşlar benim de bir tane YouTube kanalım var. İsmi Ahmet Enes İşbaşında. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi hemen girelim.
Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Arkadaşlar bu arada bu bildiğiniz gibi şey değil bu arada. Normal Brawl Stars değil, Nulls Brawl bu.
Yani kısaca hileli Brawl Stars.
Videonun sonunda zaten anlatacağız.
Nasıl yüklendiğini.
Evet. Şimdi bakın. Bakın şimdi. Arkadaşlar biz bu arada az önce bir video çekmiştik, tabi olmamıştı. Anladık ki mikrofonu açmayı unutmuşuz.
El yavru.
Uzaktan vuracağım çünkü uzaktan vuran, çünkü karakterler uzaktan çok iyi vurar.
Hem şey ya, yakınlaşırsan şey yapamaz. Aa, Lukan'ın eline vuracağım.
Bak al. Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum öldüm ben, öldüm. Yeter. Acaba Brawl Stars gizem videoları yapsak mı? Yok ya, zaten YouTube'da görmüşsünüz ya. Tamam.
Bilgi camiası.
Evet, Bilgi Camiası bir tane kanal var. O kanala bakarsanız o da Brawl Stars'la alakalı. O da Brawl Stars gizemlerle alakalı. Zaten
İyice dinleyip
iyice dinleyip dinlerseniz oluyor zaten. Gerçek bunlar bu arada onlar.
Aga ben Bilgi Camiası'nda Çağan'ı izliyorum. Bu arada Bilgi Camiası bu videoyu izliyorsa selamlar. Çok güzel video çekiyor. Videolarını biz izliyoruz.
Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz ve en sevdiğiniz karakterler ve en sevdiğiniz kostüm yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumları şey de yazın. Çağan diğer videoda ne çeksin? Hangi oyunu çeksin? Onu da yorumlara yazın. Sizin tercihlerinize göre devam edecek değil mi Çağan? Siz hangi oyunu isterseniz onu oynayacak artık.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar son anda kurtuldum.
Öldü ki adam.
Sen bir tane vursan ölüyor. Aa.
Ölmemiş la. Görüşürüz. Lu bir burada tek attı adama.
Lo kilimi çaldı.
Neyse.
Zaten ne olacak Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar hangisini seçeceğim? Mico'yu seçeceğim.
Miko Miko Miko.
Arkadaşlar bu arada sizin için bir tane maymun sesi yapayım mı? Bakın. Bakın kazanana kadar maymun sesi yapmaya çalışacağım. Başlayacak ve başladı. Yapıyorum.
Adamın içinden maymun çıktı lan.
Neyse bu kadar yeter.
İçinden maymun çıktı.
Yavaşla bakalım adamı. Bay bay babolik.
这点疼痛算什么？呸！
Arkadaşım yok oldu. Bu beni yakalayamaz ki, ben kaçarım bundan.
孩儿
Bir şey diyeceğim, bu beni nasıl görüyor?
Aynen.
Arkadaşlar ben çağın içinde bu beni nasıl görüyor? Mantıklı bir açıklama var mı arkadaşlar? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu oyunun bir küçük bir hatası mı yoksa değil mi? Arkadaşlar kazanır mıyız yoksa kazanmaz? Kazanır mıyız, kazanmayız? Kazanmaz mıyız?
我就问还有谁？
Öyle arkadaşlar video izleyip sonra kaybettik ya da kazandık değil sonra yorumlara yazmak yok. Sonra da
Tabii istiyorsan. <laughs>
ama öyle olmaz ki. Adam olmadık yani.
İsteyenler kazanır, isteyenler yazar.
这点疼痛算什么？呸！起开！
Arkadaşlar uçuyorum. Geldim.
起开！
Yavaşla sen biraz. Oha arkadaşlar Epimon canı 47 olmuş. O da ölecek. Sanırım canı sıkılmış Epimon. Oğlum adam ölecek.
Arkadaşlar bu ara Çağan bence yorumlara Nulls Brawl yazan herkesin yorumuna kalp at.
Tamam. Yorumlara herkes Nulls Brawl yazanlara yorumlara kalp atıyorum.
Evet. Nulls Brawl yazan herkesin yorumuna bizden bir kalp. Yalnız Çağan tek kaldı. Bence kaçın.
Arkadaşlar bu arada Nulls Brawl indirirseniz benimle arkadaş olmak isterseniz arkadaşlar şey yapabilirsiniz bu arada. Oyunda benim adım Çağan.
Ama isimle bağlanır.
Evet.
小伤不值一提。
Ya da arkadaşlar ben bağlanmayı bilmiyorum. Bağlanmayı bilmediğim için bağlamayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın.
O zaman şöyle yapalım. Bu videoda bir tane kulüp yapacaksın. İsmini şöyle bir şey yapacaksın mesela. Atıyorum ne olsun? Çağan YT olsun mu? YT YouTuber'ın kısaltması.
Az önce arkadaşlar gördüğünüz gibi 7 canım kaldı.
Çağan YT olsun mu? YT YouTuber'ın kısaltması. İsmi
Arkadaşlar kaybedeceksin diyenler kazandı arkadaşlar.
arkadaşlar Çağan. O zaman bu videonun sonunda
准备大闹一场。
Arkadaşlar hemen bir kulüp kuracağım.
ismi de Çağan YTB olsun.
Kulüp oluştur.
Çağan YTB.
Logosu ne olsun ya? Benim en sevdiğim. Şöyle ateşli olsun.
Kulübün adı Çağan YTB olsun. Çağan YouTuber.
Tamam, Çağan YouTuber arkadaşlar.
Hayır, YTB YouTuber'ın kısaltması zaten.
Tamam.
Çağan YTB.
Tamam şöyle. Ay ne yaptım? Şöyle. Ben büyük harfle yazacağım.
Y.
Y T.
B.
Evet.
Tamam YT olsun. Böyle daha iyi. YTB YouTuber.
Açıklama.
Açıklama. Açıklama yapmayalım ya. Açıklamayı boşver.
Tamam. Bu ne?
Gereken kupa. Mesela 0 kupada olan, yani kafasına göre isteyen gelebilir. 2000 kupadan aşağısındakiler kulübüne giremez. 0 kupa yapalım. Belki arkadaş
Arkadaşlar siz kulübe katılmak için böyle sıfır kupa yaptım. Böyle girebilirsiniz benim. Arkadaşlar burada Çağan YT yazarsanız bence bir sürü yalan şey çıkabilir ama böyle ateşli ve mavi bir şey görürsünüz böyle
logomuz bu.
evet logomuz böyle görüyorsunuz zaten ateşli.
Arkadaşlar ya da atıyorum birkaç tane mi ateşli var?
Katılım
O zaman şöyle yapabilirsiniz. Oluşturalım. Arkadaşlar atıyorum birkaç tane mi ateşli var? Şöyle yapabilirsiniz.
arkadaşlar
Ay bir dakika. Gördüğünüz gibi Çağan'ın ismi Çağan. Bakarsınız Çağan isimli ve böyle bir tane yeşil logolu birisi gelirse şey yaparsınız ve kulübede Çağan'ın abonesiyim, Çağan'ı izliyorum falan yazabilirsiniz.
evet.
Biz de çok mutlu etmiş olur.
Arkadaşlar bu arada katılırsanız bu arada arkadaşlar sizi de video alabilir mi istiyorsunuz? Katılanlara ve arkadaşlar Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kulübüme ilk
İlk gelen abonene
kulübüm yani kulübüme ilk katılan kişiyle oynayacağım arkadaşlar. Bence videodan sonra hemen başlayayım bence. Şimdi neyse.
videonun sonunda bu oyunun nasıl yüklendiğini söyleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Sonra bu kulübe gelin.
Tamam arkadaşlar. Kulübe.
Çağan'ın abonesiyim yazın. Çağan da eğer bu kulübe ilk önce hangi abonesi gelirse onu da video çekecek.
Şimdi arkadaşlar. Tamam Enes. Şimdi arkadaşlar nasıl yüklendiğini gösteriyoruz. Şöyle. Tamam. Ay yanlış arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bizde olanı silelim mi biz?
Happy Mod var.
Arkadaşlar ama bence biz bizdekini ama dur arkadaşlarımız hiçbir şey görmedi kanka.
Yükle. Tamam mı? Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar söylüyorum.
İlk önce bizde yok değil mi? En baştan şey yapalım bir. Arkadaşlar bakın Google'a giriyorsunuz.
Sonra
Arkadaşlar buraya Happy Mod APK, şurada Happy Mod var, tıklıyorsunuz. Sonra download yani bu var. Tekrar indir yazıyorsunuz. Biz birkaç tane daha indirdik, o yüzden tekrar yazıyoruz. Sonra ayrıntılar, en tepedekinin dolmasını bekliyorsunuz arkadaşlar.
arkadaşlar biz beklemek zorundayız arkadaşlar, kusura bakmayın. Zaten yüklenecek gibi görünüyor.
Aynen.
Yarıya kadar geldi.
Az kaldı arkadaşlar. Böyle bekliyorsunuz yüklenmesine.
Arkadaşlar o sırada konuşalım sizde. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar kulübümde ben de sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar benle sohbet etmek isteyen kişi varsa şey de yapabilir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi.
Neyse.
En tepedeki dosyaya basıyorsunuz. Güncelle diyorsunuz.
Ya da yükle diyorsunuz.
Aynen biz ikinci defa yüklediğimiz için şey yazıyor. Güncelle yazıyor. Ama siz ilk önce yükleseniz yükle yazıyor. O yüzden yükle şey yapıyorsunuz.
Aç.
Açtık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Açtıktan sonra izin ver.
İzin ver.
İki tane şey çıkıyor, izin ver diyorsunuz ikisinde.
Sonra
Sonra da arkadaşlar Arda reklam çıkıyor. Tabii ki de 5 saniyede şeyler çıkıyor. Hiç 10 saniye bir video çıkmıyor.
buraya Nulls Brawl yazıyorsunuz arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki abi bir tek Happy Mod'dan Nulls Brawl indiriliyor. Hayır, bütün paralı yani çoğu paralı oyun bedava. Minecraft seviyor musunuz? Paralı Minecraft mı oynamak istiyorsunuz? Happy Mod'dan paralı Minecraft bedava arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bunu indirip istediğiniz her şeyi yükleyebilirsiniz. GTA 5 bile yükleniyordur belki.
Aynen GTA 5'lik arkadaşlar, GTA San Andreas mesela 30 TL burada bedava.
Evet arkadaşlar bakın indirdiniz sonra. Tabii biz indirmeyeceğiz. Bizde var çünkü. İndirdikten sonra kura basıyorsunuz. Sonra yüklemekten emin misin gibi bir şey çıkıyor galiba. İndir bastığınızda indiriyor. Ve arkadaşlar herhangi bir isim kurup böylece Kulübümüze katılabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir video sonu yapayım.
Miko yaptım videoda.
Evet.
准备大闹一场。
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulübümüze katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız böyle bu tarz videolar gelir. Hatta arkadaşlar abone olup like atarsanız sizinle bile video çekebilirim arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Miko sen de bakayım. Hadi utanma. Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Seviliyorsunuz.
Görüşürüz.